3 yemek kaşığı yoğurdu, 1 şişe maden suyunu karıştırın. Yarım limonun suyunu sıkın, çay kaşığının ucuyla toz zencefil atın, göbek yağlarını eritmek için sabahları kahvaltıdan 20 dakika önce için, bir hafta 10 gün boyunca uygulayın. Afiyet olsun. Yarım su bardağı haşlanmış yeşil mercimeği, bir tane küçük yeşil biberi, bir tane küçük elmayı, bir küçük salatalığı, birer tutam dereotu ve naneyi, yarım limonun suyunu, 1 yemek kaşığı zeytinyağını, nar ekşisini, biraz karabiber ve tuzu atın ve karıştırın. Bu salatayı tarifini vereceğim bir dilim mercimek ekmeğiyle yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Bir tane salatalığı, bir tane limonu, birer tutam maydanozu, naneyi ve dereotunu, bir tane çubuk tarçını, 4 tane karanfili, çeyrek çay bardağı ev yapımı elma sirkesini, kalanı da içme suyuyla doldurun. Sabahtan hazırlayın, akşama kadar dursun. Akşam yemeğinden sonra yatana dek azar azar içip bitirin. Afiyet olsun. Bir tane yumuşak şeftaliyi çatalla ezerek püre yapın. Muzla da yapabilirsiniz. Üzerine yarım su bardağı yulafı, bir çimdik tuzu, yarım su bardağı sütü, 3 yemek kaşığı yoğurdu, biraz balı, istediğiniz kuru meyveleri koyun ve karıştırın. Küçük bir kavanoza dökün. 2 saat buzdolabına koyun. Sonra okula, işe, istediğiniz yere götürün. Afiyet olsun. 2 su bardağı kırmızı mercimeği bir gece suda bekletin. Süzün ve bol suda iyice yıkayın. Çok doldurmadan arada açıp alt üst yaparak kaşıkla karıştırarak çekin. 4 yumurtayı, 1 su bardağı yoğurdu, 1 çay bardağından 2 parmak eksik zeytinyağını da çekin. Mercimeklerin üzerine dökün. Dıştan içe doğru kapatarak karıştırın. Bir kase lor peyniri ekleyin. Bir silme tatlı kaşığı tuz atın. Bir değil 2 paket kabartma tozu dökün. Yağlanmış ve yağlı kağıt serili kare borcama dökün. Birkaç kez tezgaha vurun. Üzerine susam ve çörek otu serpin. Isınmış 180 derece fırında 25 dakika pişirin. Bu süreler fırından fırına değişir. İyice soğuyunca dilimleyin.
Sabah, öğle, akşam için buzdolabı poşetlerine üçer dilim koyun. Havasını alın ve bağlayın. Buzlukta dilediğiniz kadar tutabilir, bir poşeti günlük olarak çıkarabilirsiniz. Afiyet olsun. 3 su bardağı suyu kaynatın ve ocağı en kısık ateşe alın. 2 poşet yeşil çayı, 1 çubuk tarçını, 2 tane kök zencefili, 4 tane de karanfili atın. 1 dilim limonu, 1 tane yeşil elmayı ve 5 dakika demlenmeye bırakın. Afiyet olsun. Yarım su bardağı yulaf ezmesini, bir dolu yemek kaşığı balı ve yine bir dolu yemek kaşığı fıstık ezmesini, istediğiniz kuru meyveleri koyun ve karıştırın. 30 dakika buzdolabında bekletin. Küçük toplar yapın. Afiyet olsun.